TRT 1'de Alişan'ın sunuculuğunu yaptığı Alişan İle Hayata Gülümse programına katılan Orhan Ölmez, duygusal anlar yaşadı. Babası Abdulvahabi Gazi Ölmez'i küçük yaşlarda kaybeden ve hayatının büyük kısmını baba hasretiyle geçiren ünlü şarkıcı, hem ağladı hem de ağlattı. 1 Mayıs 1978 tarihinde Antalya'nın Manavgat ilçesinde dünyaya gelen Orhan Ölmez, çocukluğunu babası Abdulvahabi Gazi Ölmez'in memuriyetinden dolayı Anadolu'nun farklı yerlerinde geçirdi. Babasının vefat etmesinin ardından ise annesi ve kardeşiyle birlikte Manisa'nın Turgutlu ilçesine yerleşti. 1995 ila 2000 yılları arasında Ege Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuarı'nda eğitim gören sanatçı, üniversite sonrasında TRT İzmir Radyosu, Türk Halk Müziği Korosu'nda bağlama sanatçısı olarak görev aldı. 2003 yılında Su Misali adını verdiği ilk albümüyle profesyonel müzik kariyerine başladı. Son GÖRÜŞMEMİZMİŞ, Alişan İle Hayata Gülümse programına katılan ve sohbet esnasında küçük yaşlarda kaybettiği babasının hastalığını hatırlayan Orhan Ölmez, açıklamalarıyla izleyicilerin yüreğine temas etti. Bu sırada sunucu Alişan da gözyaşlarına hakim olamadı, babası Abdulvahabi Gazi Ölmez'in yaşamını yitirmesinden sonra yaşadığı duygusal süreci anlatan 44 yaşındaki sanatçı, şu ifadeleri kullandı. Babamı 11 yaşında kaybettiğim için baba kelimesi 15 yaşıma kadar kullanmaktan hep imtina ettiğim bir kelime oldu. Yıllar sonra normalleştirebildim konuyu. Baba bir güç, önder, lider, yol gösterici. 10 yaşıma kadar bir baba figürüyle yaşamışım ben aslında ve o bana hala rehber. Ben babamı hastayken evimizin önünde ambulansa yerleştirdim, hastaneye gitmek sen gelme dediler, sonra sadece bir defa gördüm zaten babamı. O da son görüşmemizmiş ama öyle gibi davranmadı. Babam bir süre tatile gitmiş gibi hissettim, dönecek gibi geldi. Yara sıcakken acıtmıyor, yavaş yavaş o yara kabuk tutmaya başlıyor. Sonra o kabuğu yolmaya çalışıyorsunuz, daha da acıtıyor, o şarkı babam içindir. Özledim şarkısı hakkında çarpıcı bir açıklama yapan Orhan Ölmez, babamın sesinin rengini anımsamayı çok özledim diyerek anlatmaya devam eden sanatçı, hatırlamaya çalışıyorum bazen ama olmuyor. Özledim şarkımı herkes bir aşk şarkısı zanneder aslında ancak babama özeldir. Onun içindir o şarkı, ona özlemim, çok özlüyorum babamı, hala evde bana seslendiğini duyduğum anlar oluyor şeklinde konuştu.